Merhaba arkadaşlar. Ee, Ali Oynuyor kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bilgisayarı ve telefonu nasıl ücretsiz minecraft pe yüklenilir onu göstereceğim. <clears throat> Arkadaşlar öncelikle buraya Minecraft e, Minecraft yazıyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, ceptenet yazıyorsunuz. Ceptenet arkadaşlar, e, hangi sürümünü istiyorsanız arkadaşlar on beş yazalım. on beş arkadaşlar, gördüğünüz gibi ceptenet arkadaşlar bilgisayara böyle indiriliyor. İndiriyorsunuz ve e, arkadaşlar açıyorsunuz şeyden, dosyalardan arkadaşlar. Çok basit zaten kurulumu. Hemen indirdiğiniz gibi dosyalarla açıyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar buradan dosya boyutunu da görebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, ben indirdim. Ee, sonra telefona nasıl göster e, o şey olur arkadaşlar yüklenir onu göstereceğim. Buraya arkadaşlar Minecraft ve başka ne değişir yazmanıza gerek yok. Ee, arkadaşlar apak yazıyorsunuz direkt. Hangi sürümünü istiyorsanız on altı, on beş e, değişir ya da on yedi beta çıktı arkadaşlar. Onu da girebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şurada elli sekiz megabaytmış telefonu indiriliyor. Telefonda daha çok nedense basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, geri sayım yapacağım. Oradan reklama giriyorsunuz arkadaşlar. E, yükleniliyor. Bilinmeyen kaynakları işaretliyorsunuz oradan arkadaşlar. Ayarlardan bilinmeyen kaynakları tıkladınız mı arkadaşlar geliyor, yüzde yüz oluyor. Hatta Furkan Oynuyor'dan e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben de öyle yükledim. E, arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. <laughs> Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalınız. Bye bye.